Yine West Melbourne'de bir iki katlı ev turuyla karşınızdayım. Bu evi gezeceğiz. Dışarıdan görüntüsü bu şekilde. Epeyce bir sarı renk, <laughs> sarı tonu yapmışlar. Garajı da aynı renk boyamışlar. Garaj kapısını. Şimdi şöyle gidelim. Önünde verandası falan da yok. Hani şurada böyle sandalye atabileceğiniz bir yer yok açıkçası. Şöyle girelim. Girişte sol tarafta merdiven var. Şuradan düz gidersek de salona geçeceğiz. Şimdi şöyle başlayayım. Şurası merdiven altı kapısı. Burası tam bir kiler, ekstra bavulları vesaire koyabileceğiniz. Aynı zamanda ben burası giriş olduğu için şuraya belki bir askı ve dar bir ayakkabılık koyarım gibi düşündüm. Benim evim olsaydı burası öyle planlayabilirdim. Çünkü girişte gerçekten lazım olabiliyor böyle şeyler. Şimdi şöyle dümdüz gidelim karşıya. Sol taraf misafir, normal günlük kullanacağımız tuvalet ve el yıkama yeri. Işık çalışmıyor. Misafir ve sizin de yani günlük kullanabileceğiniz. Çünkü aşağıda gerçi ebeveyn odası da var ama burayı da kullanabilirsiniz arzu ederseniz. Burası mutfak. Şöyle sağ tarafta hemen. Tezgahı bu şekilde tonu. Lavabosu ikili yine. Bir ada. Adada lavabo, bulaşık makinesi var. Şöyle dolapları var. Beyaz dolaplar yine şık. Mikrodalga ve fırını var. Bu tarafta şöyle de buzdolabı yine göstereyim. Yine iki kapaklı Whirlpool buzdolabı koymuşlar. Yine şöyle. Şu tarafta burası garaja açılan kapı. Yani garajdan geldiğiniz zaman garaj buraya açılıyor, mutfağa. Ve sol tarafta da çamaşır odası var. Yani çamaşır makinesi ve kurutucunun konacağı alan burası. Burası da öyle çok kocaman değil ama en azından ayrı bir oda olarak var. O da iyi bir şey. Şurada çok ölü bir alan var. Oraya da yani bir dolap konup yine böyle depo alanı gibi bir şey kullanılabilir. Ya da bu evlerde genelde ben kendi evimde de yani açıkçası eksikliğini hissettiğim böyle kovaları, işte süpürgeleri koyacağım bir alan isterdim. Kendi evimde de yok çünkü. Belki öyle bir şey yapılabilir ama hani nasıl onu ayırabilirsiniz, ne yaparsınız, kapı mı koyarsınız, oraya bir paravan mı koyarsınız bilmiyorum. Öyle bir alan olabilir. Burası Yemek alanı üzerinde avize olduğu için oraya masa konacağını düşünüyorum. İki tane pencere var sağda ve solda. Nispeten aydınlık yani önü açık olduğu için çok fena değil. Her ne kadar mutfakta pencere olmasa da yani yine çok fena değil. Gerçi şu anda öğlen saati ve ışık yaktık ama güzel yine. Burası yine yüksek sandalye koyup tezgahta yemek yemek isteyenler için böyle bir alan var. Şurası karşı duvar, televizyonun konacağı yer. Ona göre burada da bir yemek masası olacak. Şöyle balkonu da göstereyim. Şöyle bir bahçesi var. Şurada bir kapı daha var. O da ebeveyn odasından açılıyor. Onu da şimdi göstereceğim. Evet, kapattık. Şimdi şöyle zaten şuradan gelmiştik hatırlıyorsanız. Şu sağ tarafta ebeveyn odası var. Önce onu gezelim. Ebeveyn odası epey büyük. Hatta şöyle düşündük. Şuraya şöylemesine koysak yatağı, şu şeyden sonra geçiş var. Bu alan böyle bayağı boş kalıyor gibi. Bu alan ayrı bir şekilde değerlendirilebilir mi diye düşündük. Eğer böyle yeni bebeği olan biri ise buraya mesela bebek yatağını falan koyabilir ve böylece çok yakın hani anne baba ve bebek beraber olabilirler. O güzel bir fikir. Ama onun dışında burası işte o balkona açılan kapı. Güzel de bir burada camı var. Bir de şu tarafta camı var. Fakat işte burası eğer küçük çocuk yoksa nasıl değerlendirilebilir? Hani ofis olabilir belki diye düşündük ama mesela eşin biri ofiste çalışırken diğeri uyumak isterse aynı odada ofisin olması birazcık problem olabiliyor. O yüzden ona karar veremedik. Dolap falan konabilir. Belki küçük bir yine koltuk konabilir. Artık ihtiyaca göre, ama benim evim olsa gerçekten nasıl değerlendireceğimi bilmiyorum. Çünkü bana bir oyun alanı benim için ve bir ofis aslında gerekiyor. Ama bu ikisi de yatak odasında olmaz. Dolayısıyla bu plan yani benim için çok çok faydalı değil ama yine de fena değil. Bir şekilde illaki dolduruluyor zaten boş alanlar. Burası da ebeveyn tuvaleti. Ebeveyn banyosu. Burada yine kapıyla ayrılmış bir tuvalet var. Şu sol tarafta ikili el yıkama yeri var. Dolap var. Ayna konmamış buraya. Sağ tarafta küvet ve kapının arkasında duşakabin var ama duşakabinin de camları henüz takılmamış. Şuraya da şöyle bir şampuanlık yapmışlar bu arada. Küvet. Burası da kıyafet odası.
Buranın ışığı çalışıyormuş. Buraya da raf koymamışlar daha. Şöyle normal şartlarda şurada bir tane raf oluyor. Onu koymamışlar. Şöyle buradan da çıkalım. Banyonun da penceresi var. Ve buradan çıkalım. Ebeveyn odası. Sağ taraf mutfak, salon ve burası geldiğimiz yer. Şimdi üst kata çıkalım. Üst kattaki odalara bakalım. Şöyle hemen merdivenlerin olduğu yerde de tabii pencereler var. O yüzden aydınlık. Üst katlar tabii ki daha da aydınlık oluyor. Sağında ve solunda ev olmadığı için biraz daha güzel. Şimdi yukarı çıktığımız zaman burada şöyle bir alan var pencerenin önünde küçük. Burada da şöyle kocaman bir alan var. Bu alanın nasıl değerlendirileceğiyle ilgili de aslında birazcık soru işaretlerimiz var. Burada klima ünitesinin olduğu dolap var. Şöyle yine yüksekte yapmışlar. Şurada bir oda var. Şöyle tek pencereli. Burada kıyafet dolabı var ama gene raf koymamışlar dediğim gibi. Üst kattaki ikinci oda şurası. Burada da yine tek pencere var ve kıyafet dolabı. Burası birazcık küçük kıyafet dolabı açıkçası. Yani normal çocuk odalarına göre de küçük, yani çok büyük değil. Bu arada halı yerler, onu söylemiş miydim? Hatırlamıyorum. Burası diğer bir oda. Burası yine en aydınlık oda. Çünkü yola bakıyor. Yola bakan genelde aydınlık oluyor. Burada da kıyafet odası gibi, dolabı gibi bir yer var. İçine girebiliyorsunuz ama işte içine eşya konunca çok girilmeyebiliyor. Buradan da çıkalım. Burası da bu odaların kullandığı tuvalet. Burayı da şöyle el yıkama yeriyle tuvaletini ayırmışlar. Dolayısıyla biri tuvalet ya da banyodayken küvet var burada. Diğeri ellerini yıkayabilecek. Yine ayna koymamışlar. Buradan da şöyle gelelim. Şu sol tarafta bir tane depo alanı var. Yine rafı yok. Yani burada da 1, 2, 3 olacak şekilde 3 oda, bir banyo, tuvalet, bir tane depo alanı ve bir adet kocaman bir boş alan var. Nasıl değerlendirmek isterseniz. Şimdi tekrar merdivenlerden iniyoruz. Yukarısı dediğim gibi merdivenlerle beraber halı ama aşağısı taş. Şöyleydi. Biz girdiğimiz yerden çıkalım. Evimizi gezdik. Şimdi de hemen plan üzerinden gidelim. Şuradan giriş yapmıştık arkadaşlar. Şurası merdiven altı depo gibi olan yerde hatta. Sonra şöyle düz gelmiştik. Sağ tarafta mutfağı görmüştük. Şuradan bir garajı açıp kapattık. Çamaşır makinesi ve kurutucunun konulacağı alanı gördük. Oradan salonu görmüştük. Şuradan hatta bahçeye çıkmıştık. Bahçeyi görmüştük. Sonra ebeveyn odasını gezmiştik. Ebeveyn odasından sonra şöyle gelip yukarı şu merdivenlerden çıkmıştık. İkinci katın planı da burada. İkinci kata buradan çıktığımızda şu büyük boş bir alanı görmüştük. Burası upstairs living diye geçiyor. Yukarının yani oturma alanı, yukarı katın. Şurada bir oda vardı. Sonra şu çapraza karşıya yürüdüğümüzde şurada bir oda vardı ve burada bir oda vardı. Bu ikisinin kullandığı banyo, tuvalet de bu taraftaydı. Bunları gördükten sonra tekrar merdivenden inip aşağıya inmiştik ve oradan da tekrar şuraya geldiğimizde girdiğimiz kapıdan çıkış yapmıştık. 4 oda, 2,5 banyo, 2 araçlık garajı var. Yaklaşık 222 metrekare ve fiyatı 385 bin dolar. Bu evde yatak odasındaki o ekstra parçayı arkadaşlar upgrade ederek kış bahçesi yerine evin içine dahil etmişler. Yani yatak odasını büyütmüşler. Bu tabii ki ekstra para demek oluyor arkadaşlar. Arzu ederseniz ben yatak odasının o parçasını istemiyorum, orası bahçe olsun ya da kış bahçesi olsun derseniz farklı bir fiyatlandırma olacaktır tabii ki. Bu evin aylık aidatı 118 dolar. Bu 118 doların içerisinde havuz, çocuk parkı, plaj voleybolu, toplantı odaları, balo salonları, bir adet gym ve kumanda ile giriş yaptığınız bir güvenlik kapısı var arkadaşlar. Dolayısıyla bütün bunları düşündüğümüzde 118 dolar aidat aslında çok da fazla değil.
Gelelim ben ne düşünüyorum? Kendim kişisel yorumum, bizim ailemize uygun bir ev planı mı? Okul puanı, ilkokul okul puanı 10 üzerinden 7. Öncelikle onu söyleyeyim. Ben genel anlamda biliyorsunuz dubleks ev, yani çok katlı ev tercih etmek istemiyorum. Çocuklarım küçük olduğu için. Aynı zamanda bu evde anne baba odası, yani ebeveyn odası aşağı katta, diğer odalar üst katta olması sebebiyle benim aileme, benim tercihime hiç uygun olmadığını düşünüyorum. Ama biraz daha çocuklar büyük olsaydı o üst kattaki hem odaları hem de o oturma alanı gibi, salon gibi olan boşluğu güzel değerlendirebilirdik diye düşünüyorum. Çünkü orada da onların kendilerine ait bir dünyası, bir hobi alanları, bir oyun alanları, eğlence alanları olabilecekti. Arkadaşlarıyla beraber belki vakit geçirebilecekleri. Ama şu anda benim çocuklarım küçük olduğu için bu tarz bir plan, ev planı bana çok da uygun değil açıkçası. Tabii ki mutlaka tercih edebilecek aileler vardır. Fakat dediğim gibi ben tercih etmezdim. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda? Ayrıca evimizin rengini beğendiniz mi? <laughs> Yorumlara lütfen bekliyorum. Ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.